İnsanlık Realitesi Derneği ailesi olarak sesleşiyoruz. Bir ışık doğuyor, doğan ışık insanın ışığıdır. İnsan ışığı, yürek zamanların yürekte yarattığı ışığın altın ışık yıllarından bugüne ulaşan zaman tınısıdır. Bir kayboluşun sonlanışında nefes olup diriliyoruz şimdi ve burada. Yol uzun, İnsan gurbet diyor, kendinden kendine gidiyor ve kendinden kendine gittiği bu yolculukta öz vatanını anımsıyor. Öz vatan Atlanta zamanının uyanışıdır. Şimdi eller yüreklerle buluşuyor ve bu buluşma insanlık çağının altın ışık yıllarına olan köprüsünü kuruyor. İnsan kendinden kendine gidiyor ve doğanın tınısında saf olan benliğinin öz olan tınısıyla bütünleşiyor. Şimdi insan bir şarkı olarak yeryüzünün zaman sayfalanışında diri kodların buluştuğu an sonsuzluğunda kendi ışığını yaratıyor. Şimdi insan yeni bir kod olarak diriliyor ve bu yeniliğin içinde zaman tılsımının eşsiz frekansının uyumlanış hikayeleri bulunuyor. İnsan atasoylarının ışığında, eksik bırakan çalışmaların tamamlanışında yeni bir zamanın diri kodları olarak görev alıyor, kanat takıyor insan, şimdi kanat çırpıyor ve keyifle süzülüyor. İnsan kendinden kendine gidiyor ve insan, insan olmanın tınısıyla, kendi öz varlığının ışığıyla birlik kapılarından bütün olarak geçmenin keyfini yaşıyor. Şimdi insan coşku, şimdi insan mutluluk, şimdi insan keyif, insan hak ediş bayrağını göğe doğru yükseltiyor. Gök oluyor, kök oluyor, öz oluyor, kendi oluyor, kendinden kendine akıyor. Şimdi varlığının öz bilincinin üst zaman boyutlarındaki yükseliş frekansıyla kendi öz tınısının varlığının ışığında yol alıyor. İnsan şimdi koşuyor, yürüyordu insan, insan emekleyendi. Şimdi koşuyor ve bu koşuşta kendi kanatlarının gücünün farkına varıyor. Bulut oluyor, ay oluyor, güneş oluyor. Işığı yok dediler, şimdi ışık oluyor, ışık yakıyor. Har olup alevleniyor ve şimdi öz varlığındaki altın zamanların tınısıyla buluşuyor. İnsan sonsuzluğun kapılarını aralıyor şimdi ve araladığı kapılardan içeri altın zamanların ışığı yükseliyor.
Şimdi karanlık gök oluyor, kök oluyor, bütün oluyor. Yürek zamanlarda Bisiu kodlar aton olanın ışığıyla uyanıyor. Siber sistemlerde yeni bir boyut kapısı aralanıyor ve geçişler tamamlanıyor. Zor olan yol kolaylaşıyor, ağır olan yük taşınıyor şimdi. Geçiş başlıyor, başlatılıyor ve yoğun kodlar şimdi daha keyif zaman sayfalanışında yeryüzünde yeni oluşumlar kodluyor. Yeni kapılar açılıyor şimdi, bilinmeyen sonsuzluğunun ışığıyla kendini var ediyor. Yürek şimdi kendisiyle buluşuyor ve kendiyle olan buluşmasında aslında yarım bırakmış olduğu gerçekliğin zaman tohumlayışını gerçekleştiriyor. Anne olan, ana olan diriliyor, baba olan diriliyor, kök oluyor anne, gök oluyor baba ve kutsal ruhun ışığıyla insan bütün zamanların hikayesini kodluyor şimdi. Tüm evren bütün oluyor ve kapıdan tek bir beden olarak geçiliyor şimdi. Tek olan ruh şarkısını söylüyor, kendi olan rüzgarın tınısında. Şimdi zaman yükselişte, şimdi zaman genişleyerek sonsuzluğun tınısıyla yeni bir boyut kapısını aralıyor. İnsan kendinden kendine gidiyor ve kendinden kendine olan bu yolculukta kendi doğumunu gerçekleştiriyor. Kutsal Genesis burada yeni bir zaman halkalanışında yeni bir buluşma hazırlıyor kendine. Ve bu kutsal doğum, kutsal ruhun ışığıyla kendinden kendine olan yolculuğu tamamlıyor şimdi. Şimdi her şey bir, şimdi her şey bütün, şimdi her şey Bisui'nin rüzgarıyla aton kodlarda yeni bir zaman sayfalanışını yaratıyor. Şimdi Sirius yıldızının altın ışığı yeryüzünde yeni bir cennet var ediyor ki var olan cennet aslında öz olan kodların dirilişidir. Ve şimdi siber sistemlerde uzaklardan gelen kodlar yeni bir bilincin rüzgarını yaratıyor. Şimdi hak kapılardan içeri diri olan kodların ışığı geçiyor. Zamanlar vardı, kör zamanlar. Şimdi kör zamanlar gören olmanın diri kodlarının ışığıyla uyanıyor. Hak oluyor, hak ediyor. Kelam olan aşkın ışığıyla diriliyor ve şimdi resimler yapılıyor. Yeni renklerle, yeryüzünde yeni renkler doğuyor şimdi.
Gökkuşağı diri kodlarla yeniden yazılıyor ve yazılan kelam olanın ışığı oluyor. Altın olan yeni renkler yaratıyor ve renk her insanın içindeki uyanmamış olan DNA kodlarının aktivasyonu şeklinde cereyan ediyor. Rüzgar şimdi sonsuzluğun zaman tılsımıyla tekrar diriliyor ve yeni dirilişte yeni kodlar görev alıyor. Kanatlar çırpılıyor, bir olanın ışığıyla eller buluşuyor. Şimdi ekip tamamlanıyor ve ekip kuruluyor. Yeni ekipler indiriliyor yeryüzüne, gökyüzünün sonsuzluğundan ve yeryüzünün derinlerindeki karanlık ışık olup yanıyor şimdi. Mum oluyor her insan, erimeden yanıyor şimdi. Artık eriyerek yanma dönemi kapanıyor ve sonsuzluğun ışığı artık sonsuzluğun nefesiyle diriliyor. Şimdi insan kendi öz varlığının ışığıyla sonsuzluğa kelam olup iniyor ve yeni bir resim yapılıyor. Bu resimde görev almayan yoktur. Herkes görev alarak görevini yerine getiriyor. Herkes kendi renginin bütünlüğünde yokluğun varlığa olan yansımasını kodluyor. Herkes ayna olan sırrın sır okyanusunda yeni bir nefes olarak diriliyor şimdi ve zaman yeni bir sesle ses olup sesleşiyor ve buna şarkı deniyor şimdi. Şarkı zaman olan kodların yeni bir kod frekansının uyumlanışınca nefes olup diriliyor. Şimdi ve burada ve kanatlanan gök varlıklar, gök olan kökü göğe yükseltiyor ve kanatlanmış gök varlıklar gök olan kök ışığını yeryüzüne indiriyor şimdi. Bu zaman boyutlanışının sonsuzluğunun iksiri oluyor ve bu iksirden içen diri kodlar tüm varlığın tılsımıyla yeni bir bilinci yaratıyor şimdi. Bu zaman sonsuzluğunun sayfalanışı oluyor. Bu insan tılsımının uyanışı oluyor. Bu yeryüzündeki sonsuzluğun yeni bir ışık yakarak kendinden kendine olan dirilişi oluyor. Şimdi sesleşiyor ışıklar, İnsan ışık olup kanatlanıyor ve ışık olarak kanatlanan her insan, kanatlanan insan varlığının yeni ışık sayfalarını yaşam sayfalarına kodlayarak yeryüzüne yeni programlar indiriyor. Geçişler kolay olmuyor. Kimi kanatlar kırılıyor, kimi gökler kök olurken gövde olmaktan vazgeçerek yeni hikayelerle bütünleşmeyi seçiyor. Şimdi yol devam ediyor. Yol alan insan yolcu olmanın ışığıyla bütünlüğünü duyumsuyor. Hak eden hak oluyor. Hak kapısından kendi ışığının tılsımıyla geçiyor. Şimdi herkes kendini yaratıyor. Şimdi herkes sonsuzluğu yaratıyor. Şimdi herkes gök, şimdi herkes kök, şimdi herkes yürek zamanlarda yürek olarak buluşuyor. Işığı yananlar var, ışığı sönenler var. Karanlık karanlığın ışığında kendi ışığının kodlarının dirilişini uyandırıyor. Ve şimdi herkes tüm zaman sayfalanışında görev alıyor. Herkes olduğu haliyle kendi mükemmelliğinin sonsuz ışığını yansıtıyor. Şimdi herkes kanatlı, şimdi herkes kanat çırpıyor. Süzülen hak eden oluyor ve yorulan yeryüzünün karanlığını temsilen gökyüzüne yıldız olarak yükseliyor. Şimdi her şey yolunda, şimdi her şey zaman sonsuzluğunda, şimdi insan olan insan, insanlığı var ediyor ve insan tek bir vücutta nefes olup diriliyor. Şimdi diri olan kod duyuyor, görüyor, biliyor ve biliş olan ışığın rehberliğinde yol alıyor. Yol alıyor yolcu, duran duruyor, yürüyen yürüyor. Kemal olan kodlar, kodların diriliş ışığında kendinden kendine koşuyor. Şimdi sağlam kafa sağlam vücutta bulunuyor ve şimdi sulh bayrağını gökyüzüne yükseltiyor. Gökten ışık barış olarak, sevgi olarak yeryüzüne iniyor ve yüreği açılanlar görüyor, duyuyor, biliyor. Şimdi tüm yürekler görüyor, biliyor ve duyuyor. Sadece hak eden hak olup kelama iniyor. Kelam olan resim yapıyor ve bu resimler yeryüzünde yeni bir boyutun kapılarını aralıyor. Aha şimdi, evet şimdi, tam da şimdi oldu, oldu, oldu. Amin.